N tane eleman yan yana permütasyon n'in n'lisi kadar sıralanabilir. Bu da n faktöriyele eşittir. Şimdi burada 6 tane magazin dergisi var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyelim. 4 tane de spor dergisi var. 1, 2, 3, 4 diyelim. Şimdi toplamda 10 tane dergi var. Ancak bu 4 taneyi paketlediğimiz andan itibaren sanki bir tane dergi gibi oldu. 6 tane burada var. Bir tane de burada. 7 tane eleman yan yana duruyormuş gibi düşünelim. Bu formüle göre bunların tamamı 7 faktöriyel farklı şekilde sıralanabilir. Bu paket kendi içerisinde 4 tane spor dergisi içerdiği için bunlar da kendi içerisinde sıralanabilir. 4 tane eleman kendi içerisinde 4 farklı şekilde sıralanabildiğinden sonuç 7 faktöriyel çarpı 4 faktöriyeldir.